Attention please. The fire scenario has been triggered. Please evacuate the building through the
Gel gel Ali gel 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 gel. İlk yardım ekipleri ise deprem sonrasında yaralanan
Bugün 28 Şubat Sivil Savunma Günü. 1 Mart'tan itibaren önümüzdeki haftada deprem haftası olduğunun bilinciyle bu çalışmalarımızı yaptık. Biz AFAD İl Müdürümüz, UMKE Müdürümüz, Belediyemiz, İtfaiye Müdürlüğümüz ve İl Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte bir yıldır 345 personelimizi yetiştirdik. Bugün de kurumlarımızla koordineli olarak bu tatbikatı gerçekleştirdik. Binamız 150 bin metrekare kapalı alan olup 2100 personel, hakim, savcı ve personel çalışmaktadır. Başarılı olduğunu düşünüyoruz. Yani İzmir deprem bölgesi. Yarının ne getireceğini kimse kestiremiyor. Dolayısıyla 12 yaralı tatbikatta vardı. UMKE, AFAD ve itfaiye 17 araç 71 personelleriyle tatbikata katıldılar. Başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Biz bugünkü tatbikatı personelimizi bilgilendirerek yaptık. Ama önümüzdeki 3 ay içerisinde kimseye bilgi vermeden sadece amir düzeyinde bilgi vererek bu tatbikatı tekrar gerçekleştireceğiz. Faydalı olacağını düşünüyoruz çünkü biz arama kurtarma ekiplerimizde AFAD İl Müdürlüğümüz sayesinde gerçekleştirdik. İnşallah olmaz ama olursa da deprem kurtarmada ekiplerimiz oluşturduk.
1-7 Mart deprem haftası nedeniyle toplumda farkındalığı daha fazla artırabilme adına bir dizi faaliyetler gerçekleştiriyoruz.
Bunlardan ilki Sayın Başsavcımızın da belirttikleri gibi yaklaşık bir yıldır İzmir Adliyemize özel bir önem veriyoruz. Çeşitli eğitimler verdik, planları gözden geçirdik. Bugün de acil durum tahliyesinin bir denemesini gerçekleştirdik. Katılan herkes için acil bir durum gerçekleştiği takdirde güvenli tahliye açısından son derece kıymetli. Bunun dışında tabii biz doğal afet kuşağı üzerinde olan bir ülkeyiz. Bu nedenle asla afetleri unutmamamız lazım. Afetlerle iç içe yaşamayı öğrenmemiz lazım. Gerekli tedbirleri önceden alarak, daha çok risk odaklı düşünerek, meydana gelse de etkilenme ihtimalimizi, oranımızı düşürecek şekilde bir takım tedbirler ve öngörülerle planlamamızı yapmamız gerekiyor. Bu anlamda biz de AFAD olarak gerek itfaiye gerekse UMKE teşkilatlarımızın da yardımıyla, desteğiyle aslında işin profesyonel olan kurumların da bir araya gelmesiyle bugün bölge adliyemizde bana göre başarılı bir çalışma gerçekleştirdi diyebiliriz. Bu tür çalışmalarımız devam edecek. Önümüzdeki hafta içerisinde okullarımızda yoğun bir şekilde farkındalık eğitimlerimiz devam edecek. Kurum kuruluşlarımız da devam edecek. Ben bu vesileyle kazasız afetsiz günler diliyorum ama tedbiri de elden bırakmayalım.
Düşey harekette mahsur kalan vatandaşlarımıza Arkadaşlar yardımcı olmaktadır. Şu anda İzmir İl Emniyet Müdürlüğü, İzmir İl Emniyet Müdürlüğü çevreleme şu anda sedye pozisyonunda taşınacak olan ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz tarafından hastaneye ulaştırıldı. Hizmet binası acil durum ekipleri, hizmet binasında mahsur kalanlar için çalışma devam ediyor.